Selamlar, ben Yoian. Bu videoda Mokoko serisinin yeni bir bölümündeyiz. Bu videoda Fire oynayacağım. Ya Wildfire ya da düz Fire oynarım. Emin değilim. Kararımı birazdan veririm. Mokoko serisini daha önce izlemeyen varsa başlangıçta belli bir bütçeyle başlıyorum. Daha sonra elimden geldiğince yükseğe çıkmaya çalışıyorum. Öldüğümde ise video bitiyor. Toplamda 225K'lık bir bütçem var. Bununla bir set çekip dışarı çıkacağım. Arkadaşlar her şey almam toplamda 60K falan tuttu. Bakayım. Aynen 66K tutmuş. Kalan parayı kullanmayacağız. Onu aktaralım hatta. Tamamdır. Çıkmadan son kez skill'lerimi göstereyim. Daha sonra da mikrofonumu kapatacağım. Şu şekilde durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Yemek olarak omlet. 2 tane de balık aldım. Haydi görüşmek üzere. Gerçekten büyük bir hata yaptım ya. Ama saate bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an saat yani 5:40 üstüne üstlük. Ben de bir Fire oyuncusu değilim açıkçası. Speklerimi de gösteririm birazdan zaten. Anla ki diyelim, böyle şeylere çok kafaya takmamak lazım. Bakın bu şekilde bu arada speklerim. Yani Fire oynamıyorum hiçbir şekilde. Deniyoruz kanka yani, çok kasmaya gerek yok. Elimden geleni yaptım açıkçası. Şu anda KP yok, o yüzden agresif oynuyorum. KP'nin bir dakikası var. Sandığa yetişemeyecek. Undead olmasa adamı keserdik de anla ki ya. Aslında ayakkabıyı 3'e alalım. Kovalamak için en azından bir umut olsun benim için. Mavi sandık. Adam indi bu arada ama sandığı alacağım her türlü. Adam sifon bastı benim için. Niye bilmiyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Çok iyi değilim ama ya. Bence.
Yani eleman benim için sifon bastı. 4-0. Peki. Arkadaşlar umarım bana hak verirsiniz. Çünkü zaten 80k aldım sandıktan. Bu 80k ile aynı seti tekrardan çekeceğim. 4-0 iken bitirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Ve ne kadar güçlü olduğumu da gördünüz zaten. 800 IP moruk. Bana sifon basıyorsun. Tam doğduğum yerde kale var. Bilmiyorum. Bu iyiye işaret mi değil mi? Arkadaşlar uzun zaman sonra gerçekten aldığım en iyi loot olabilir kaleden. Yeşil sandık dışında hiçbir şey aldım hatırlamıyorum. Aldığımdan daha 20k falan alıyordum. Ya garip. Deminki ölümümüzün üstüne sanırım oyun kendini affettirmeye çalışıyor bana. Bununla setimizi güzel bir upgrade yaparız çıktığımız zaman. Elimize sağlık arkadaşlar da bizim de büyüğümüz geldi. O yüzden sandığı açamayacağım maalesef. Başka bir zaman seninle de görüşeceğiz dostum. Üstümde gayet iyi loot var, o yüzden yeterli benim için.
Az daha canımızdan oluyorduk ya. Loot'u bırakmadan niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ama bir daha deneyeceğim tabii ki de. Beni bilen <laughs> bilir. Dostum benle savaşmak ister misin acaba? Öldüremedim gibi ya. Sanırım öldüremeyeceğim. Daha fazla riske giremiyorum arkadaşlar. Üstümde loot var ya. O ne lan öyle? 345. Wow, ölüyordum az daha. Gerçekten. 4-0 setle. <laughs> Yani. Kestiğim adamlar. Bakın ya. Görüyorsunuz zaten. Darısı başınıza arkadaşlar. Hemen şu setimizi. Çanta dahil bu arada. Çantayı çıkartamıyorum, ağırlık yapıyor da. Bu da 100k falan. Bir setimizi dizelim. Dostlar tüm seti upgrade yaptım. Ayakkabıyı ömürlük ayakkabı aldım. Yani bunu yüksek setlerde de kullanacağız. Kafalı da aynı şekilde. Bunu da upgrade ederiz, kullanırız. Zırhı duruma göre face scale'e çevirmeyi düşünüyorum. Ama bu birazcık pahalı, o yüzden şu an bütçemiz yetmiyor. Yan eli 6-2 aldım. Ucuzdu çünkü. Ana elimizin IP'si bayağı bir düşük. Spam yok maalesef. Ve param da yetmedi 6-2 almaya. O yüzden böyle yaptım. Pot olarak T'de aldım. Omlete devam. Balık, her şey aynı. Bir de Keeper Cape aldım. Bu 170'in altına düştüğümüz zaman can olarak damage'imizi bayağı bir arttırıyor. O ara combo yapacağız falan. Ya işte planlar var, bakacağız. Bu tarz silahları oynarken şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi ben zaten silaha çok da hakim değilim, hani yeterince her gelen adamı düşürebilecek seviyede değilim. Ya ama yani bir de diğer silahlara göre çok zor attan düşürme olayı. Ya daha demin adam yanından geldi geçti gitti mesela, anladın mı? Ya böyle bir çarların hantallığı oluyor öyle. İnsanların benimle savaşmayı istemesi gerekiyor. Bunun da şöyle bir dezavantajı var. Ben biraz daha yükseldiğim zaman insanlar benimle savaşmayacak. Bayağı bir boş gezeceğiz ama sıkıntı yok. Ölmediğimiz sürece her şey mübahtır. Devam edeceğiz yani.
Kendimi biraz kötü hissetmem normal mi? Adam hi bye yazdı. Sorry mori bir şey yazalım şu adam. Üzüldüm ya. Hello. Adam bir kere gank yemiş. Bir de bana öldü. Adama yazdım. Görürse itemlerini geri vermek istiyorum. From Limehurst City. Arkadaşlar eleman, hatta şöyle yapalım. Ya, kendi silver'ımdan vereceğim adama nakit olarak. Bunu şimdi kazandık. Boş ver, hani videoda kullanayım zaten. One sec. Hani bunu kendi kazancım bu, o yüzden geri vermeyeyim de. <laughs> Silver'ımdan vereceğim adama, üzüldüm birazcık. Normalde yapmam böyle şeyler de, bilmiyorum. Anlık. Hay yazışı beni kahretti ya. O hay'ı biraz geç yazdı ama yeni olduğunu öyle anladım hani. Have a good day. Adam çok mutlu oldu lan 1.5 M için. <laughs> Aa, oğlum üzme lan beni. Neyse, kazandığımız parayı nakite çevirelim. Onunla da sifon falan alırız. Yemeğimizi güçlendiririz. Daha deminki adam benden korkmasa savaşmak isterdim açıkçası o adamla. Allah. Ay, herif beni duydu. Anam. Heyecan yaptım lan. Bu arada herifin sırf kafalığı bana 400 vurdu. <laughs> Pota atsa demek ki tek yiyeceğim. Şöyle bir reset alıyor gibi yapalım. Adam bana atlaması lazım yoksa savaşmam ben bu adamla. Çok vuruyor gördüğünüz gibi. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Tutturamadım. Hop. Tutturamadım. Hop. Bir. Allah belanı.
Ananı satayım ya. Ne oluyor ya? Beyler daha kötü oynayamazdım ama. Tövbe tövbe. Heyecan yaptım ya. Abi alışkın da değilim ya çara. Panik atak oldum ya. Ölüyorum ama. Belki bir umuttur, kaçarız. Dur bakayım. Hızlıyız biraz, dur. Belki. Belki kaçarız lan. Resetleyeyim mi adama? Ama yine çok güçlü ki adam. Niye bu kadar güçlü bu adam ya? Kaçarsan gururunu kaybedersin. Ölürsen hayatını kaybedersin. Ben başka bir şey söylemiyorum. Gururumu alsınlar benden. Kaçtım. Bu arada videoda yapamadım ama şöyle bir combo da var. Hani en azından söylememiş olmayalım diye. Şimdi pasifi 3'e aldığımız zaman cast time'ı düşürüyor. Bu cast time ne? Atış elimizden çıkma süresi gibi bir şey düşünebilirsiniz. Hani şunun altında mesela yazıyor. Cast time bilmem bilmem ne. Şu biraz bekliyor aşağıda, gördün mü? Şurada bar oluyor. O olay. Şimdi bu pasif sayesinde her dördüncü vuruştan sonra güzel bir hızlanma alıyoruz. Bak şimdi. EM easy, easy. 0 saniyede E atıyorum, gördün mü? Birazdan normal hale gelsin. Farkını görürsün. Ne oluyor lan? O nerede? Nereye gitti lan adam? Oğlum. Ha, bu değil. Diğer curse nereye gitti lan? <laughs> Ve bir anda neye denk geldik biz? Allah Allah. Neyse dur. Başına duralım bir tane. 50 saniyesi var. 2'ye 1 galiba. Anlaşılan. Help. Oğlum Curse'ü saldırırsan yardım ederim. Ama yok, onlar beni kesmek istiyor. Yukarıdaki carving de gelirse ölürüz. Al oğlum boncuğu, al git ya.
Herif itemi alıyor. Neyse item derdinde değilim artık ya. Öleceğim. Kaç. Öldüm. Ya kanka böyle mi ölecektim gerçekten ya? Ya siktir et kanka, ben oynamayacağım daha Fire Mire ya. Yok. Arkadaşlar ben elime hayatım boyunca Fire Mire almam daha. Yok. Yok kanka, yok ya, yok. Sıkıldım kanka. Hep aynı şeyi yaşıyorum. Yok. İstemiyorum Fire. Yorumları kimse Fire yazmasın beyler. Hayatım boyunca Fire oynamayı.